<laughs> Ye koçum, ye tosunum, ye aslanım, afiyet olsun.
Ulan Feyzo, sana bir soru soracağım ha.
Sor la sor.
Sen niye boyuna spor yapıyorsun?
Zinde kalmak için spor yapıyorum. Daha hızlı koşabilmek için ha.
Niye kilo?
Davar yavrusu. Yarın biz banka soymayacak mıyız?
He, soyacağız.
Tamam işte. Polislerden daha hızlı koşmak için antrenman yapıyorum. Zinde kalayım.
He. Sen boyuna spor yapıyorsun. Ama bana da davar gibi yedirirsen. Ulan senin yüzünden 20 kilo almış ama o. Niye ki?
Ula oğlum işte sen diyorsun ya, polislerden kaçarken birinin yakalanması lazım ki ben de daha iyi kaçam.
Vay!
Ye tosunum, ye aslanım, ye davar oğlu davar.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam hemşerim. Buyurun, şikayetiniz nedir?
Benim bir şikayetim yok doktor bey. Allah'a şükür ben çok iyiyim de. Ha bu benim uşağımın bir şikayeti var.
Ulan gel bakayım ha buraya. Ulan bu ne kadar şeker bu uşaktı. Ulan senin adın nedir bakayım?
Cemal.
Cemal, Cemal senin neyin var?
Gözlerim bulanık göreyim.
Gözlerin mi bozuktu? Lan beni görebiliyor musun?
E. Zor göreyim.
<laughs> Ulan sağ aferin, bu ne kadar şirin şeydi. Babası gözlerine zinci bütün maşallah. Ulan bunun ne kadar şirin de burnu var imiş. Ulan seni bir test edeyim ben. Ulan ha bu kaçtı bakayım?
2.
İçimi ulan bu kalon bir de bilemedin. <laughs> Ulan şaka yapayım şaka. Geç oraya gözlerini kontrol edeyim hadi geç bakayım.
Gel gel. Bak doktor Emrecan da çok sevdi seni ha.
Babası şapkası mı çıkar takılmasın cihazlara. <laughs> Maşallah şapkası da büyük. Ulan sen. Neyse.
Yakışıyor benim uşağıma ama.
Yakışıyor sana da yakışıyor. <laughs> Neyse sonra boyun uzun maşallah. Neyse konuyu saptırmayalım da. Dur. Maşallah gözleri velfer sokuyor. Tamam. Tamam, tamam. Şimdi. Hemşerim.
Nesi var doktor bey?
Yok çok önemli bir şey değil ama gözleri ufak bozulmuş bir gözlük yazacağım ha.
Doktor bey bir dakika. Gözlükleri birkaç numara büyük yazmanı istiyorum.
Hemşerim gözlükleri niye birkaç numara büyük yazacağım ki?
Ya bu uşağım ileride büyüyecek. Büyüdüğü zaman bu gözlükleri kullansın, boşuna masraf etmeyelim daha.
Nasıl?
Aman doktor bey, aman doktor bey kurtarın beni.
Sakin olun beyefendi, sakin olun.
Ya sakin olamıyorum doktor bey ya çok kötü ya.
Ya tamam da beyefendi, sakin olmazsanız ben size bir şey yapamam ki.
Ya çok moral bozuk. Doktor bey parası neyse veririm kurban olayım.
Tamam tamam, bir derin nefes alın, bir sakin olun. Şimdi sıkıntınız nedir onu anlatın.
Ya bir aydır aynı kabusu görüyorum doktor bey kurtar beni.
Bir aydır aynı kabus görüyorsunuz.
Peki kabusunuzu bir anlatın bakayım.
Ya bir adaya 8 tane kızından düşürem, güzel kızından. Doktor bey beni kurtar.
Bir odaya 8 kızla düşüyorsun. Bunun neresi kabus lan?
Ya doktor bey 8 kızından ben kendimi de kız görürüm.
Ne?